I have a flash race.
Okay, you can go.
Baba.
No, no, don't go, don't go.
Onu var ya klasikte kırmaya çok üşendim ya.
Dolduruyorum.
Guys, can we group up B long?
Burası.
Let's wait for wall.
Let me know when the wall is down after. Uh, sky side, sky side.
Flash? Guys, I need some help here, man.
Spike B'de düştü.
Birine kızdı ya biri. Herkes birbirine kızıyor bu oyunda.
Bridge backside. Oh, bridge.
Perfect.
Bir düşman kaldı.
Nice.
That's what I know.
This guy has to be A. There's no setup. Oh.
Can you just plant, bro? Take your cam. I have flash. Wait a second. I'm gonna smoke now. Hold the smoke, please. And care elbow. Nice. Let's hold it. Good job.
Nice, okay.
Abi sayısal dört K sıralama yaptım. Yanında işe girebilir miyim? Ne geliyor elinden Arda? Kardeşim senin canın sağ olsun. Sen e, diğer insanlara birazcık yol açmışsın.
Cenk abi gelen bir mesaja bak. Abi Combat diye bir yayıncı var.
Yani iyi niyetli olduğuna eminim.
İçeriklerini sevdim, sen tanıyor musun? Yok abi. <laughs>
Aga be.
Aga. Let's go.
Arda yaratıcılığın var mı? İçerik ya da kurgular konusunda.
Flash up.
Smoking! Aa!
One shower, one shower. One shower, one city.
Bro, hello!
One city.
Low H P race.
He has a vandal, he has a vandal.
Bizim yolun açık olsun.
Last guy's a vandal, he has a vandal in showers.
Mümkünse benden uzak kal.
Nice. Vandal one.
Sky always playing long.
Let's take long and maybe we can T P back to Cypher on A.
Ee, no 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 no. Stay stay stay. Hey hey hey.
Oh.
Let him flash.
No flashes again.
Maybe operator. Just hold please. Don't pick bro. Hello, can you smoke this?
Sage as well.
Snow and hookah.
Oh, let's break it then.
Yeah, Sage as well.
Sky and uh, Sage and hookah.
Okay, Sage B, Sky B. If Cypher takes showers, let's go back to A. Boombo hookah please. Take hookah control.
Bu modum yok vallahi.
Nade at o zaman.
Cypher B.
Ses çıktı mı adam? Var mıydı biri?
Yok, yoktu abi kimse.
Nice.
Sage is.
Side, side, don't pick.
No guys. Ali gel.
Spike B'de düştü.
Lamps probably. No short.
Geliyorum ben aya.
Brimstone short.
Short'ta adam, dikkat et.
Careful short, careful short. Raze, hello.
Short'tan gelme. Short'ta adam.
Brimstone short.
Showers'tan gel.
Tamam o zaman.
Son otuz saniye.
Brim, cubby.
Minus forty-nine. Unknown
Geldim.
Tipe attı biri.
Cypher still.
Nice.
Şansa bak.
Bir de biri.
So we could be close, careful. Sage was a bit. Could be heaven, raise, careful.
Düşman kaldı.
Nice.
Nice.
Let's go with B player.
Unknown.
Yeah, it was B.
Short olabilir.
Could be anywhere.
Short'a dikkat et. Long'dan pushlamış olabilir. Long'a wall atmıştı. Short'a gelmiş olabilir.
Ben backside'e bakıyorum.
Nice.
Nice.
Nice shot.
But
Good job.
Let's go.
Silah verebilecek var mı?
Do the same thing. Let's showers. Uh, let's Cypher take showers with camera. I'm gonna smoke deep long.
Nice, can you buy? Thank you.
Dedim ya bir iki round daha alsak kafi bu arada. Savunmada daha rahat ederiz bence bu comp'la.
Ben longa mı geleyim?
Yok, Hookah'yı al sen.
Tamam.
bro, eight.
Ali, Hookah'yı oynamasana, gelsene yine A'ya. Go back to A again.
Yeah.
Geliyorum.
Yürü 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 yürü, iptal iptal, çocuk öldü.
Kimse...
Elbaba T P atacağım. Long garden olabilir. Could be garden, garden. Maybe.
Nice.
Gel garden, we have claw ult, it's okay. Deep smoke atacağım. Girme smoke'un içine, deep atacağım, tutarız.
Good job. Can be behind us.
Adam smoke attı, sıçtı.
Abi aynen.
Gir içine o zaman ya, sorun yok. Yakın biri duydun.
Tam smoke.
Brimstone burada. Kal böyle, flash'ım var çıkışlarına zaten. Hazır ol. Girme sen.
Ha.
Hayır.
V P, my bad.
Cenk abi be Cenk abi benim bir T P'yi vermek istemiyor.
Yo yo, güzel güzel. Sen orada ölsen de sorun yok. Sen çalış oraya, bize info ver, yönlendir yeter Cypher, hiç sorun yok.
Okay.
Initiator yok ki haritada, o yüzden biraz mecbur böyle oynamamız lazım.
Drop alabilir miyim peki?
Tabii ki.
Teşekkür ederim. Thank you.
They have Raze ultimate. This time we gonna fake B. We are not gonna commit B, okay? Ali, sadece şuradan direkt boombot at, dön shift'le. We gonna just boombot hookah and we will go back to A.
Tamam.
Don't work B, please. Flash atsın, yiyelim şu flash'ı.
I will hold short then.
Atmadı.
Sage wall on A.
Flash long.
Nice nice. That, that's good, that's good. Ali attı mı bu motu?
Attım attım.
Watch out.
We're gonna ace split. Clove, smoke this and this. I'm gonna flash. Ali satchel at ona, satchel at.
Right, let me get close.
Hold on.
Oo, geri kaçmış. E, half H P backside.
In smoke.
Minus four the brim. One city, one, one Kabi.
Half, half H P.
One city, one Kabi.
Half H P birim son. Ben de vurdum onu.
Let Clove fight. Cypher hiç gösterme. Clove'un ultisi var. Sakın ölme.
Yeah, go left.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Picking your left, left.
Sana geliyor. Yapmayın oğlum.
Kalan son oyuncu.
Yapmayın lan.
Minus sixty.
Just play time, play time, play time. He doesn't have play.
One bit off B.
O ne yaptın abi? I cannot by the way.
I broke cam on B. Savage B. Go ahead, go ahead, go ahead. Oops.
Left hand one more.
One left left.
Backside now.
Bir düşman kaldı.
Good. Nice one.
Aa, bak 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 bak.
<laughs> Ne diyorsun ya?
Kornayı da bastı ya.
Taraf değiştiriliyor.
Bir şey deneyeceğim ya short ile.
Tamam.
Ha, gitmiyor, tamam.
Two on B.
Nice shot. You're dead. One shot is. You don't spot him.
Maybe hookah, then yeah.
I'm holding flash. If they jump, I'm gonna flash them.
No one there.
Say probably no.
Too long.
It's B, it's B, it's B.
Ha, değilmiş. Dedim şimdi hookah'ya da peek'len şimdi artık peekleyebiliriz.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Tertemiz.
Good job.
Good.
Brim'e biraz hasar kastım ya. M V P olsun istiyorum dermişim. Ölsem ama yardımcı olurduk o konuda. Bunun oynayan combat. O ne işareti? Görmüyor bende küçücük. Yapma işareti. <laughs>
One short.
Hayır short.
Sitting. Fix this guy.
Flash atacağım. Giremezler, flash attım.
There's three short, there was one right and two left.
Flash pick'le çıkacaklar.
Oh.
Planting.
Spike yerleştirildi.
One H P bir.
Uh, what a molly. He's still there.
Yeah, two there. One default, one in the corner. One default, default.
One H P. Birim bir can abi.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman.
Is there as well, no?
yüz seksen vurdum ama bir candır herhalde.
Tahmin ediyordum orada olduğunda Molly bitirdi ya zaten round'u.
Oh, showers.
No one belong.
He's smoke her.
Aa Fişne sen balıkçı olandın.
He's smoke. Full
Reis
Vay smoke
showers.
ben sana ulaşamadım ki ya.
oğlum. Ya
Yapıştır Instagram'ına ulaşayım sana.
Can be, can be.
Ya da yaz bana ben
No one belong.
sıçtım ben bu arada.
balıkçı diye.
Bana destek lazım.
Bugün döneyim.
Ben
There's only this guy. Oh my god.
çok iyi destek. Sen var ya.
Ali Showers'ı al. Gördüğün gibi ben short'tayım. Short'a bakmana gerek yok Ali'cim. Bak neredeyim.
Short'u görüyorum ama ne
Tamam bak Showers'ı al mesela. Aynen.
dikkat kalan.
Nerede oğlum bunlar? İşte.
Bir düşman kaldı.
Ya bu Sage tam bir şey.
Spike A'da düştü.
He has three hundred fifty ping. He's A F K in spawn, guys.
Aa pingi var, pingi var, pingi var abi.
He's A F K. He's A F K, bro. He has A F K. He has three hundred fifty ping.
Ben de bir sen sus ya.
Ping is not moving, bro.
Tamam ben alayım bunu, arar gelsin. Tüh.
Aga kusura bakma ya.
<laughs>
Mermiden yavaş konuştun valla.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şakasına dedim zaten.
Oğlum geçen bir taksici vurdu bana arkadan, tamam mı? Sürttü daha doğrusu. Sonra lavuk ben yaptır adam ben yaptıracağım falan dedi. Oraya sordu, buraya sordu falan filan. En sonunda fiyat yüksek gelince adam dedi ki ben boyayı satın aldım. Benim evin önüne getir, öyle yapacağım dedi. Sıfır şaka. Sonra bir de adam aramadım zaten.
B, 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 close B, close B. Close hookah.
Vallahi yemin ederim bana boya kodunu çektirtti bana.
B B B, it's B. Oo, three on B. <laughs> Lot B.
Ben de ustayla görüşüyor zannediyorum. Meğersem kendisi satın almış boyayı.
Spike B'de düştü.
Flashback geliyor.
eighty Cyphers.
Gelmiyormuş.
They don't know that we have Cypher side of one B, so go. Just relax.
Uh, one uh, hookah.
Ne güzel öldü lan adam.
Go out. Nice. Guy out.
Spike B'de düştü.
You don't have to flash out, bro. Okay.
Düşman kaldı.
Last was up. Can be elbow, elbow maybe.
<laughs> Brim has ultimate.
Ben isterim.
Bir düşman.
Ya.
Nice.
Abi.
Thank you for game G G. Elinize sağlık.
Eline sağlık bro.
Thank you for game diyor olabilir. Reyna'ya bak. Amma kadar ya. Göte bak ya.
You are killing your ass, Reyna.
Ya yürü git.
Savunucular kazandı.
Shut up little bit.
Neyse, tamam.